Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta aim geliştireceğiz. Hep beraber birlikte sonra bir maç atarız. Videoyu orada kapatırız. Videoya geçelim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Sağ olun, ben, ben de iyiyim. Şimdi e, başka bir sistem. Şimdi arkadaşlar poligon neredeydi? Alıştırma. Poligona girelim bir bakalım.
Tim hazır.
Ben hangi karakterle oynasam ya? Neyle oynasak ya? Şu Brimstone'la oynayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, ben bir tane video izledim arkadaşlar. Bir tane adam vardı. E, linkini ya, ya, yazarım. Atarım yani linkini şeyde. A B vuruşu vardı. Böyle sağ sol yapa yapa aynı yerlere böyle böyle vuruyordu. Ondan sonra sağ sol yapa yapa da böyle böyle sürekli kafadan şeylere vuruyordu. Onları yapacağız işte. Siz söyleyin. Şu B'ye basalım bir. Tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar e, iz, izlediğim YouTuber'dan öğrendiğim şeyleri tam şimdi başladık arkadaşlar. Brimstone ile oynayacağım. Bir tane YouTuber'ı görmüşüm, videosuna linkini atarım size aşağıdan. Böyle sürekli aynı yere sıkarak böyle böyle sağ sol yapa yapa aynı yere sıkıyordu. Siz söyleyin. A B vuruşu mu ne vardı? Bu çok sekiyor olan. Phantom alın. Aynı Phantom. Sürekli aynı yerlere vuracağız böyle. Sağ sol yapa yapa. İlk baş onu yapıyoruz. Ondan sonra e, böyle sağ sol yapa yapa şeyler böyle söyleyin. Sürekli kafadan nişan alacağız şu botlara karşı. Sürekli. Şu nasıl? Aga bunlar çok sekiyor ya. Phantom'un devam edelim. Ondan sonra geleceğiz arkadaşlar. Ortaya geçeceğiz. Şöyle sürekli sağ sol yapa yapa şey yapacağız. Sürekli kafadan hiza alacağız. Ondan sonra geleceğiz. Şu sağ baştan sağlayıp şöyle vurmaya devam edeceğiz. Ben de o sırada bir şeyi değiştirmiyorum. Mousepad'i. Böyle olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Değiştireyim geleyim. Ben bu biraz öğretici bir video olacağı için bilmiyorum. Şimdi B'de B A B atışlarını deneyelim. Sürekli sağ sol yapacağız ama sürekli aynı yere vuracağız. Tamam mı? Ben bu videoları hızlandırırım. Bunu yine dört beş dakika falan yapabildiğiniz kadar yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayıp şöyle gideceğiz. Arkadaşlar bu arada ben burada demeyi unutmuşum. Orada başla diyeceğiz. Botlar sağ solda çıkıyor ya, sürekli onlara ateş edeceğiz. Bir anda tepki verebilmemizi sağlayacak. Öne çıkacak, bir anda sağa dönüyoruz, bir anda sola dönüyoruz. O şekilde işe yarayacak. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Şimdi başladık ki böyle yaptık. Şimdi bu şekilde yapacağız. Buradan başlayıp şöyle geleceğiz. Sonra bitirdiğimiz gibi tekrardan geri döneceğiz. Daha demin sağda sola çıkıyor da hem onu yapın, hızlı hızlı şey döndürmeye çalışın. Tamam mı? Şimdi böyle vururken böyle sağ sola yapıp vuracağız. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi şey yapacağız. Siz söyleyin. Ortadaki sağ sol orta, ortaya geçeceğiz. Sağ sol yapıp yapıp vuracağız. Tamam mı? Arkadaşlar geldim. Şimdi ise e, böyle sağ sol yapacağız büyük büyük ama kafada tutacağız. Nişanı kafa hizasında falan tutacağız. Aynen şu şekilde.
Hayır, tamamdır. Şimdi bir maç atalım. otuz dakika olacak işte. Arkadaşlar, videoyu çekecektim. Çekecektim video. Çok kötü çekiyor. Baksanıza. Bu nedendir? Neden böyle kötü çekiyor? Baya baya bir kötü çekiyor. O yüzden bir dahaki videoya kaldı.